Merhaba dostlar. Brawl Stars oynuyoruz. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Yeni gelenlere de hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz beyler? Şimdi neler yaparsınız arkadaşlar? Abone olup yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlıyoruz. Edgar mı oynasak bugün? Bugün şey oynayacağım ya. Bu karakteri oynamak istiyorum arkadaşlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz. Like'ınızı, abonenizi unutmayın arkadaşlar. Herkesi kulübe bekliyorum. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz atabilirsiniz. Sadece şartlarım kanala abone olmak, yorum yapmak, abone olmak kardeşlerim. Başlayacağız arkadaşlar. İşim var kardeşim. Merhaba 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 kardeşlerim. Görüşürüz. İşim var kardeşim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle yapacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hızlıca hemen şey yapıyoruz. Kupamızı kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hemen hızlıca kupamızı kasalım arkadaşlar. Destek olursanız çok sevinirim kanala. O kadar şey yaparız arkadaşlar. Devam ederiz. Hemen şöyle yaparız. Hemen devam edelim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlıca. Vurduk mu? Vurduk. Vurduktan sonra rakibi indirelim. İndiriyoruz. İndirelim hızlıca. Vurduk mu o rakibi? Vurduk. Vurduk. Hemen vurduk. Hemen onu da öldürdük. Hemen şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Hemen şöyle yapacağız. Minecraft'ta korku serüvenine başlayacağız. Haberiniz olsun. Minecraft'ta artık korku bir tane mod var arkadaşlar. Onu kuracağım bugün. Haberiniz olsun. Brawl Stars'ta da güzel içerikler yapacağız arkadaşlar. Minecraft izleyin. Bütün serilerimizi izlemeyi unutmayın. Hemen şöyle yapacağız. Vuruyorum. Vurduk mu? Ah be. İkinci olduk. Çok iyi. Vurduktan sonra hemen aldık. Rakibi de indirdik. Kupamızı da kastık. Hadi efsanevi destansı. Hadi arkadaşlar, karakter kostüm verirse güzel olur arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oy, güzel oldu şimdi. Hemen kupamızı kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bayağı iyi oldu. Hemen şöyle yapalım. Hızlıca kupamızı kasmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde kupamızı kasalım. Kastıktan sonra hemen devam edeceğiz arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Serice indirelim. İndirdik mi? İndirdikten sonra devam. Devam edelim. Şöyle yapalım arkadaşlar hızlıca. Hemen şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Hızlıca devam edelim. Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sonra şöyle yaptıktan sonra güzel olacak. Hemen devam edeceğiz arkadaşlar.
Devam ediyoruz hızlıca. Devam ettikten sonra rakipleri de indirelim. İndirdikten sonra hemen alacağız. İndirdik mi? İndireceğiz o rakibi. Vurduk mu? Vurduk vurduk. Son çarem var kardeşim. Kaçarım ben de. Başka son çaremiz kaçmak arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Hop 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 hop. Vurmamız lazım. Kaçıyorum. Canımız da dolsun arkadaşlar. Hop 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 hop. Vuramadık. Ama canını azalttık bayağı arkadaşlar. Güzel oldu. Artı 2 daha aldık. 500 daha aldık arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız. Hemen 500 puan daha geliyor. Hop, güzel oldu. Hemen şöyle yapalım. Hemen şunları açalım. Açtıktan sonra hemen devam edeceğim. Herkes bana niye istek atıyor çözemedim arkadaşlar. Hemen herkes bana istek atıyor. Çözemedim arkadaşlar. Hemen kupamızı kasmaya devam ediyoruz hızlıca. Devam ettikten sonra arkadaşlar şu anlık şey yapmıyorum arkadaşlar. Takılıyorum böyle bir şekilde. Video çektiğim zaman bana istek atmayın arkadaşlar. Rahatsız etmeyin beni. <laughs> Şimdi yeni gelenlere hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Hemen şöyle kupamızı kasacağız. Kasalım hızlıca. Şu karakteri ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Çok güzel olacağını sanıyorum arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca alalım. Aldık mı? Aldıktan sonra hemen devam. Aldıktan sonra güzel olacak. Hızlıca şöyle yapacağız. Arkadaşlar o korku oyununu da sonra alacağım. Haberiniz olsun. Hemen almayacağım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Serice hemen şöyle yapalım. Hızlıca devam ediyoruz. Hızlıca alalım abi. Alalım. Hızlıca devam edeceğiz. Hızlıca şöyle yapacağız. Hayır be. Vur şu rakibe. Vur şunu. Vurmamız lazım. Hadi be. Artı 4 daha aldık. Fena değil arkadaşlar. İyi oynadık. Güzel oynadık. Hemen devam ediyoruz. O zaman üçlü girelim birazcık da. Birazcık üçleme girelim. Hadi bakalım. 12 kişiyle giriyoruz arkadaşlar. Üçlemeyle. Hı. 12 kişiyle yani 2, 3 kişiyle giriyoruz. Herkesle işte 3 3 kişiyle. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hı, devam edeceğiz. Yükleri topluyoruz arkadaşlar. Hemen devam. Devam bir şekilde alacağız. Öldüreceğiz rakipleri. İndirelim. İndirelim. Vurun. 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 Vur vur vur. İndirdik mi? İndirdik. Aldık. Ama 3 kişi kaldı diyor. Hemen indirelim. Yükleri de toplayalım kardeşlerim. Hızlıca topluyoruz. Topladık mı? 3 kişi daha kolay söyleyeyim kupa kasmak artık. Bu özelliğin gelmesi iyi oldu bence. Devam edeceğiz hızlıca. Devam. Vuralım. Vuralım. <laughs> Pardon arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlıca. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Vuruyoruz arkadaşlar. Serici alacağız. Aldık mı? Aldıktan sonra hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım kardeşim. Vuruyoruz seni. Öldüreceğim seni. İndireceğiz. Ah be. Çok feci vurduk. Ölmememiz lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapacağız.
Hemen şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Arkadaşlar serice devam edeceğiz. Serice alacağız arkadaşlar. Serice alıyoruz. Aldıktan sonra hemen şöyle yapacağız. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ölmeden devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz. Rakipleri indireceğim. Rakipler burada. Hadi bakayım, öldün rakipçik. Öldürdükten sonra ölmeyeceğiz kardeşlerim. Serice devam edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Hızlıca şöyle yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle vurduk mu? Vurduk. Vurduktan sonra devam edelim. Hemen vuralım şu rakibi de. Hayır be, çok feci vurdu. Feci harbiden ölseydik çok kötüydü. Ölmeyelim sakın. Birinci olduk. Efso, aynen. Efso bir maç oldu. Bir maç daha atarım hacı. Haydi bakalım. Efsaneydi maçınız. Hadi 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 ver bakalım. Ben sevdim. Haydi bakalım. Girelim arkadaşlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Sürekli tekrar etmeyeyim. Neler yaparsınız gerçek hayatta arkadaşlar? Yorumlara yapın, neler yapıyorsunuz. Arkadaşlar haberiniz olsun, yeni bir oyun buldum, onu çekiyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Eski bir oyun ama güzel bir oyun, popüler bir oyun arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Hadi bakalım arkadaşlar. O dediğin korku oyunu da alacağım Amira kanka kardeşim, yorumlarda okumuştun. Dediğin oyunu alacağım sonra. Haberin olsun, hemen alamam da. Onun ikisini veya üçünü almayı düşünüyorum. Haberin olsun. Hop. Hop, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Hemen şöyle yapalım. Vuralım şunu. İnmedi, inmedi. Hayır, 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 hayır. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Haydi bakalım. Alacağız kardeşlerim. Hızlıca öldürelim rakibi. İndirmemiz lazım. Hadi, hadi. Hadi bakalım. Gireceğiz de kupamızı kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hızlıca kasıyoruz. Hadi vur şunu, vur şunu. Helal be. Kaç kaç kaç. Direkt kaç hocam. Ölmeyelim direkt. Ölmeyelim de onları indirelim. Pus pus bir yerde. Helal. Şimdi indirirsek de çok iyi olur arkadaş. Sinirlen. Sinirlen. Ben de sinirleneyim. Hadi hadi bakalım. Hadi. Hayır hayır hayır. Vurduk vurduk ya. Hepsini indirdik indirdik. Her türlü indirdik. Hemen şöyle basalım. Aksesuar da bastık. İndirdik. Yükleri aldık. Hadi bakalım arkadaşlar. Alacağız da rakipleri indireceğiz de. Hadi bakalım. Dördüncü kalmışız ama indirmemiz lazım. Bir numara biz olacağız. Saldırmıyorsunuz ki, beklemeyin ya. Saldırsanıza. Saldırsanıza. Hadi. Hadi saldırın beyler. Saldırın beyler. Hemen aksesuar da basıyorum. Bastım mı? Bastım. Bastıktan sonra indirdik o arkadaşı da. Hadi bakalım. Şurada arkadaş. İndirirsek çok iyi olur. Hadi vurun. Vur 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 vur. Vursana.
Bu adam bildiğim AFK attı ya. Olmadı ama. Güzel oldu, kupamızda kastık. Efsane bir şekilde kardeşlerim. Ayıp olmasın kardeşim, yani kabul ettim. Sağ, sol, sağ. Hadi arkadaşlar, abone, like atıp efsane ve hadi bekliyorum. Güzel bir kostüm ver hadi. Aga be, vermedi. Arkadaşlar efsaneydi. Hadi bakalım arkadaşlar. Mortis mu? Yok oynayalım, sıkıntı yok, oynarız ya. Bayağı oldu. Haydi bakalım, giriyoruz arkadaşlar. Hazır verin bakalım. Devam edeceğiz. Kupamızda kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu son elimiz. En azından iyi oynadık arkadaşlar. Şimdi bir tane mod buldum arkadaşlar. Minecraft'ta korku moduna başlayacağım. Haberiniz olsun. Brawl Stars'ta da içerik yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Efsane bir şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle yapacağız. Sakın vurma, sakın vurma beni. Çok feci vuruyor. Harbiden git ya, git git. Çok feci vuruyor ya. Harbiden çok feci vuruyor. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone atıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Şu maç bitsin, ondan sonra öyle söyleyeceğim. Dur. Abicim niye pusuyorsun ki? Oynamayacaksan. Tamam tamam, bir şey demiyorum. Hadi devam edelim. Haydi vur şunu, vur şunu. Vursana, pusma ya. Bu adam bu oyunu uzatır böyle. Kusura bakma. Pusacaksan ben direkt. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Bekleyin bekleyin, öldü zaten ya, bekleyin. Öldü öldü. Arkadaşlar öldü. Ben de öleceğim. Bilerek öleceğim arkadaşlar. Çünkü zaten vuramayacağım, biliyorum kendimi. Evet, iyi yaptım. Çünkü adama bak, kalp atıyor. Arkadaşlar bana istek atmak isterseniz atabilirsiniz. Like'ınızı, abonenizi unutmayın kardeşlerim. Burada arkadaşlar hemen şöyle yapacağım. Kulüpten atacağım. Aktif olmayanları bakıyorum. Kaç gün girmemiş. Bak 7 gün bu arkadaşımız girmemiş, atılacak. Bir hafta olmuş arkadaşlar. Haberi olsun. Düşürdüm rankını. Gelmek isteyenler gelebilir. Atıldı arkadaşlar. Aktif olmayanlar atılıyor. Hayır kardeşim, istemiyorum. Gelmek isteyenler gelebilir. Hayır. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. İstediğin kadar. Rahatsız etmeye almak istemiyorum dostum. Arkadaşlar kulübümüze gelmek isterseniz gelebilirsiniz. İstediğin kadar at dostum. Gelmeyeceğim. Arkadaşlar kulübümüze gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz beni. Rahat bir daha arkadaşlar. Abone, like atıp yorum yapmayı unutmayın kardeşlerim. Abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.